Herkese merhaba. Yemek borusu kanserleri ağzımızla mide arasındaki kısımda yemek borusu olarak tanımlanan alandaki kanserler olarak düşünülüyor. Önceden bunların çok az miktarda olduğunu düşünürdük. Ancak 1970'li yıllarda midedeki bakterinin keşfi ve bu bakterinin eradike edilmeye, ortadan kaldırılmaya başlanmasıyla mide kanserleri yukarıya doğru gelip yemek borusuyla midenin başlangıç kısmında daha fazla görülmeye başlandı. Ve o an itibariyle yemek borusu kanserleriyle daha sık olarak karşılaşmaya başladık. Temel olarak iki farklı kökenden geliyorlar. Bunlar da ikiye ayırmak gerekiyor yemek borusunu. Yemek borusunun üst 2/3 kısmını ve alt 1/3 kısmını tutan kanserler hem köken olarak hem tedavi olarak hem seyir olarak birbirinden farklı kanserler. Üst 2/3'tekiler squamöz kanser dediğimiz grup daha ziyade yenilen içilen gıdalarla ve kimyasal maddelerle etkiliyken ya da ortaya çıkarken ve coğrafi bir bölgede çok daha fazla görülürken, Türkiye için söyleyeceğim, özellikle Kuzey Doğu bölgesinde daha fazla görülürken alt 1/3'ü tutan kanserler daha ziyade reflü hastalığına ikincil olarak ortaya çıkıyorlar. Bulgu olarak karşımıza hangi bulguyla geliyorlar bunlar? Yutma güçlüğüyle karşımıza geliyorlar. Yutma güçlüğü de genellikle önce böyle katılara karşı ortaya çıkan, hatta ya burada takılıyor, tam da geçmiyor cümleleriyle karşımıza gelen, daha sonra giderek yutma güçlüğünün fazlalaştığı ve en sonunda sıvı gıdaların da yutulamadığı bir yutma güçlüğü paterninde iki uçta karşımıza geliyor. Ama insanlar genellikle yutma güçlüğü olarak bunu tanımlamıyorlar. Dikkat edin, çevrede öncelikle şöyle ortaya çıkıyor. Yemekten daha geç kalkmaya başlıyorlar insanlar. Daha yavaş yemek yemeye başlıyorlar. Hiç farkında olmadan. Başka zayıflamayla karşımıza gelebilirler. Peki tanısında ne kullanıyoruz biz yemek borusu kanserlerin? Aslında yutma güçlüğü ya da reflü ya da sindirim sistemine ait herhangi bir bulguyla karşımıza gelen herkese biz diyoruz ki hadi gelin size endoskopi yapalım. Endoskopi için şunu söylemek lazım. 40 yaşının üstünde sindirim sistemine ait herhangi bir bulguyla gelen herkese direkt endoskopi yapmak istiyoruz. 40 yaşın altında sindirim sisteminde ait bulgular ortaya çıkartanlarda bir aylık bir ilaç tedavisi başlamak istiyoruz. Bir aylık ilaç tedavisine rağmen şikayetleri geçmeyen herkese endoskopi yapmak istiyoruz.
Endoskopi bize şunu sağlıyor. Yemek borusunun tamamını görüntülemeyi ve orada gördüğümüz herhangi bir problemli alandan örnek almayı sağlıyor. Ve bunu patolojiye gönderip aslında kanserlerin tanısını koyuyoruz. Kanserin tanısını koyduktan sonra daha önce de tanımlamıştık. Biz bunu evrelememiz gerekir. 4 üzerinden genellikle sindirim sistemi kanserleri evrelenir. Bir başlangıç evresidir, 4 en ileri evredir. Yemek borusu kanserlerinde evrelemede öncelikle tomografiyi istiyoruz. Daha sonra bir tane PET çekiyoruz. Ve yaygınlığını değerlendiriyoruz. Yaygınlıktan kastımız şu: lenf nodunda bir tutulum var mı yok mu? Karaciğerinizde veya akciğerinizde bir tutulum, bir sıçrama var mı yok mu? Bu ne için önemli? İki tane temel mantıkla bunu kullanıyoruz. Birincisi, hangi tedavi yöntemini kullanacağız? İkincisi, bu tedavi yöntemlerine yanıtımız ne kadar olacak? Yani başarımı oranlarımız ne olacak? Bunu önceden öngörebilmek istiyoruz. Şimdi genel olarak üst 2/3'teki kanserlerde tedavide birinci evre dışında genellikle öncelikle radyoterapi, ışın tedavisine yönlendirirken sonrasında ameliyat ederken alt 1/3 kısmı tutan, yemek borusunun alt 1/3 kısmını tutan kanserlerde ise öncelikle eğer uzak metastaz yoksa, karaciğerde ya da akciğerde bir sıçrama yoksa cerrahi girişimleri öne doğru alıyoruz. Ve ne yapıyoruz burada? Üst 2/3'ü öncelikle tanımlamak lazım. Dediğim gibi bunları öncelikle radyoterapiye yolluyoruz. Kabaca 4 haftalık bir radyoterapi alıyorlar, ışın tedavisi alıyorlar. 6 ila 8 hafta sonrasında tekrar değerlendirip ameliyat ediyoruz. Ameliyatta ne yapıyoruz? Yemek borusunu çıkartıyoruz ve mümkünse mideden, mümkün değilse kalın bağırsaktan o alana yeni bir yemek borusu inşa ediyoruz. Bunu da laparoskopik dediğimiz kapalı yöntemle yapmak istiyoruz. Karna 4 tane delik açıyoruz, akciğere 3 tane delik açıyoruz ve boyunda birleştirme işlemini yapıyoruz. Bu ameliyat sırasında aynı zamanda yemek borusunun yanında o bölgedeki lenf bezlerini de çıkartmak gerekiyor ki herhangi bir nüks ortaya çıkmasın. Alt 1/3'te ise ne yapıyoruz? Öncelikle cerrahi yöntemi düşünüyoruz demiştik. Cerrahide de yine laparoskopik kapalı yöntemle karna 4 tane veya da 5 tane delik açıp burada midenin tamamını ve o kanserden 5 santimetre kadar yukarıya kadar çıkartıp o kanserli dokuyu ve çevredeki lenf bezlerini çıkartıyoruz. Sonra tekrar ucuza birleştiriyoruz. İnsanların kafasında şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Peki benim yemek borum çıktı, midem çıktı, yemek yiyebilecek miyim? Evet, yemek yiyeceksiniz. Niye? Biz devamlılığı sağlıyoruz zaten bu alanda. Ama ne kadar yemek yiyeceksiniz sorusu geride ufak bir parça yeni bir mide alanı inşa ettiğimiz için Öncelikle az yemek yiyebiliyorsunuz ama 6 ayla 1 yıl arasında bu alan genişlediği için eski yemek yeme miktarınızın %70, %80'i kadar yemek yiyebilir hale geliyorsunuz. Peki bu cerrahi girişimlerin sonucunda ne oluyor? Nasıl başarıyoruz? Başarı oranlarımız ne? Cümlesinin cevabı da şu, sorusunun cevabı da şu. Evet, biz eğer evre 1'de bir hastayı ameliyat etmeyi, yakalamayı başarıp eğer ameliyat edebilirsek %90'lar civarında biz bu hastaları tedavi edebiliyoruz. Evre 2'de bu oranlarımız kabaca söylüyorum %70'lere, 65-70'lere düşüyor. Evre 3'te %50'lere kadar düşüyor. Evre 4'te ise %30'lar civarında başarı oranımız var. Peki bu ameliyat olmazsanız ne olur? Sonrasında ilaç ya da ışın tedavisi olmazsanız ne olur sorusunun cevabı ise maalesef bu hayatla kabil değil. 6 ay içinde, 6 ila 9 ay içinde hastaları kaybediyoruz. Peki bu tedavide, yemek borusu kanserlerin tedavisinde endoskopinin yeri var mı? Evet. Eğer evre 1 dediğimiz başlangıç evresinde biz bunu yakalayabilirsek herhangi bir cerrahi girişime gerek olmadan, yani yemek borunuzu ya da mideyi çıkartmadan endoskopla o alanı çıkartıp burada %90'ın üzerinde bir tedavi şansına sahip olabiliriz.